Evet, 2017 TYT örnek sınav güzel bir soruyla karşı karşıyayız. Şimdi benzerlik kısaca bir geçelim. Şimdi abicim benzerlik dediğin nedir? Orandır. Ama biz ne yapacağız? Kolay yoldan da yapacağım. Birinci çözüm. Şimdi benim birinci yaptığım çözüm şöyle. En basit abi bak burada buna 1 desen, buna 2 desen, tamam mı? Yani 1'de 3 artıyorsa 2'de 6 artmış ki öyle olmuş. Yani en basit çözüm bu abi. Yani buradan 6 geri gideceksin H3. Ama ne yapacağız? Yetti mi? Yok. İkinci çözüm. Diyeceğiz ki abi 12 eksi 9 aslında aynı şey. Yani aynı şey. Bölü 9 eksi h eşittir 5 bölü 10'muş. Bunu böldüm. Ne geldi? 3 çarpı 6 9 eksi h ise h buradan nasıl 9 yazdım? H eşittir 3. Yettim yok. Bu kanalda her çözümü göstereceğim abi. Şimdi bu. Şimdi abi bu benzerlik dediğiniz üçgendir yani. Üçgeni bilmeyen de neyse. Bu kanalda böyle şeyler yok. Şimdi bu h, burası 12 eksi h. Tamam. Burası h ise burası 9 eksi h. Ne yapacağım? Güzel bir benzerlik gördüm burada. Ben gördüm. Siz de göreceksiniz yakında. Şimdi tamam. 9 eksi h bölü 12 eksi h eşittir 10'un 15 oranı. Bunlar gitti 2 bölü 3. Buradan ne? 27 eksi 3h eşittir 24 eksi 2h. Bunu buraya bunu buraya attım. H eşittir 3. Güzel bir soru.